Herkese merhaba. Bugün Saitama vs Goku ile karşınızdayım. Bakalım hangisi daha güçlü? Ah, şaka yapıyorum. Tabii ki bu videoda bu ikisini karşılaştırmayacağım. Bu videoda bu karşılaştırmaları yapan kitleyi eleştireceğim. Yani eğer bu iki karakteri karşılaştıracağımı düşünerek geldiyseniz üzgünüm, bu iki karakteri karşılaştırmayacağım. Tabii ki Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. İkisinin de linki açıklamada var. İyi seyirler. Evet, geldik çok tartışmalı bir konuya, karakter karşılaştırmalarına. Mesela Meliodas vs Naruto, bu ikisi de anlamsız yere karşılaştırılan karakterler ama birbirlerine üstün olmaları bir şey değiştirmeyecek. Çünkü ikisi aynı evrende değil. Ama yine de söyleyeyim, Naruto Meliodas'ı tekte alır. Hatta G'nin Naruto bile Meliodas'ı rahatça alır. Şimdi siz diyorsunuzdur ki ben Power Levels videoları yapmama rağmen neden bu karşılaştırmaları yapanları eleştiriyorum? Çünkü ben aynı evrendekilerin Power Levels'ını yapıyorum. Siz de eğer karşılaştıracaksanız tek bir evrendeki iki karakteri karşılaştırın. Mesela Goku vs Saitama değil de Goku vs Vegeta yapın. Yani bu benim kendi görüşüm çünkü mantıken her anime evreni aynı değildir. Mesela Itachi Naruto evreninde güçlü bir karakter. Ama Itachi'yi başka bir anime evrenindeki bir karakterle karşılaştırırsanız o karakterden yüksek ihtimal daha güçsüz olacaktır. Çünkü mesela Itachi'nin en büyük özelliklerinden biri Genjutsu. Fakat Genjutsu'yu Naruto evrenindeki bir karakter haricinde kimseye yapamaz. Çünkü Genjutsu insandaki çakra sayesinde uygulanabilir. Yani karşısındaki insanda çakra yoksa Genjutsu yapamaz. Bu da Itachi'yi güçsüzleştirir. Yani uzun lafın kısası, başka evrenlerden olan iki karakteri karşılaştırırsanız ikisinin de en büyük güçleri birbiri için işe yaramayabilir. Mesela bu Asta için de geçerli. Elindeki kılıçlar Naruto ile olan savaşında hiçbir işe yaramazdı. Çünkü o kılıçlar mana tarafından oluşturulan büyülerde işe yarar. Bu yüzden bu iki karakteri karşılaştırmak saçma olur. Yani kısaca iki karakter birbirleriyle karşılaştırıldıklarında tutarsızlıklar olur. Bu da mantıksızdır. Ama dediğim gibi farklı değil de aynı evren, aynı seri üzerinde karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Discord'da biz bunu yapıyoruz mesela. Bayağı da eğlenceli oluyor. Yani databook'a falan bakıp karakterlerin gücüne göre karşılaştırma yapmak eğlenceli bir şey. Fakat mesela çok bariz durumlar olur ki orada da karşılaştırma yapmaya gerek yoktur. Yani şimdi gidip isterseniz Zeno ile Naruto'yu karşılaştırabilirsiniz ama sonuç bellidir ki bu da karşılaştırma değildir. O yüzden bu karakter karşılaştırma olayına nereden bakarsanız bakın saçmadır. Hem şöyle de bir olay var. Şimdi bir karakter birinden daha güçlü olur ama o iki karakter vs atsa belki de birbirinin gücünü eksiltir. Yani şöyle düşünün, güç seviyesi olarak Asta Tanjiro'dan güçlüdür ama Tanjiro büyü kullanmadığı için Asta yansıtma yapamaz. Bu da Asta'yı olması gerektiğinden güçsüz yapar. Yani Asta'nın güç seviyesini 1000 olarak düşünün. Tanjiro ile olan savaşında 1000 gücünü kullansa da bir şey fark etmez. Çünkü o 1000 güçte bazı kılıçlarının özellikleri vesaire kayboluyor. Bu da Asta'nın karşılaşmadaki gücünü mesela 900 falan yapıyor. Umarım anlatabilmişimdir ve dediklerimi tekrarlamamışımdır. Sonuç olarak iki farklı anime evrenini karşılaştırmak saçma. Yani kısaca iki farklı evrendeki karakterler birbirleriyle savaştıklarında ya güçlerini düşürür ya da nötrlerler. Haricinde saf güç olarak kullanılan karakterler de var. Onlara bir şey diyemem. Yani kısaca bu karşılaştırmaları yapmanız biraz saçma ve anlamsız. Ama dediğim gibi aynı evrendeki iki karakteri karşılaştırabilirsiniz. Bu da eğlenceli olur. Fakat şu detayı da söyleyeyim, ben sizin zevkinize karışamam. Eğer eğleniyorsanız, bu sizin hoşunuza gidiyorsa yine de farklı evrendeki karakterleri karşılaştırabilirsiniz. Ona ben karışamam. Ama birçok kişi bilgisiz bir şekilde karşılaştırma yaptığında kendi taraflarını seçip resmen savaşıyorlar. Haricinde bu gerçekten anlamsız. Naruto mu güçlü, Goku mu güçlü? İkisi de güçsüz lan. Ayaz hepsini tekler bir kere.
Never die when the world's calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you.